Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Sevgili dostlar, böyle kuşların kümesten havaya çıkıp taklatmaları çok hoşuma gidiyor. Ben de dedim ki yine böyle bir şey çekeyim. Maşallah benim evlatlarıma. Sağlıklılar. Umarım arkadaşlar bakın görün. Bu da bir başka beyazımız. Görün sevgili dostlar. Yani 10 numara 5 yıldız beyazlarımız var arkadaşlar. Bunu da böyle herkes bilsin. Maşallah benim evlatlarıma. Ben böyle yine elime sopamı alayım. Atmaca korkusuna arkadaşlar bu işler. Bakın karşıda olabilir. Tam emin değilim. Burada da olabilir. Saklanıyor alet. Evet arkadaşlar bakın çakmaklıyı buraya getirdim. Öyle söyleyeyim size. Çakmaklıyı buraya getirdim arkadaşlar. Kanadının o kısmı geçmek üzere. Beli de kabuk tutmuş vaziyette. O da atacak, yakında atar. Uçtukça atar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Böyle çıkardık kuşlarımızı, yemliyoruz. Oraya da yem attık. Burada kırmızı toprak var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden buraya çok geliyorlar. Şu köşede kırmızı toprak ve kil var. Kuşlarımız gayet sağlıklı. İki tane yeni acemi beyaz yavrumuz var arkadaşlar. Onları da yakında uçuracağız. Görürsünüz. Bir iki gündür atmacayı göremiyoruz. İnşallah bugün de gelmez. Bakalım göreceğiz arkadaşlar.
Böyle yayılıyorlar, çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Eskiden böyle bu kadar atmaca yoktu arkadaşlar. Bahçeli evimiz güzel salardık. Arkadaşlar çok büyük kümesim vardı. Öyle söyleyeyim. Kerpiç duvarın boyu herhalde 6,5-7 metre falan vardı. Bir tane ona tam karşısına yani iki duvardı böyle birisi 2 birisi 6,5-7 metre, 2'ye 7 falan veya 2,5'a 7 olabilir, bilemiyorum. Kerpiç bir duvarımız vardı eski evlerden kalma. Ona sadece biriketten bir tane karşı duvar örmüştük ve kapı yapmıştık. Öyleydi yani. Bir kere 6 metre rahat vardı. 6'ya 2,5 falan o ara diyebilirim. Arkadaşlar bahçemizde, kendi bahçemizde büyüktü gene 200-250 metrekare bahçe vardı. Bahçemizde geziyordu kuşlarımız. O zamandan beri hep özlem içimizde arkadaşlar böyle kuşları rahatça salabilmek. Gerçi burada çobanlık yapar gibi oluyoruz yani, bekliyoruz atmaca aman gelmesin diye ama orada o zamanlar bu kadar atmaca yok arkadaşlar. Öyle bahçe işlerine girecek ne bileyim yani yoktu. Caminin üzerinde bir tane dururdu. O da pek fazla yani yoz güvercinlerden başka kolay kolay dalmazdı bu kadar çok. Çok anca yukarıdayken kuşlarımız mesela yukarıda, çok yukarıda yüksek uçardı kuşlarımız. O zaman da işte doğanlar, şahinler yavru zamanı yavrularını uçururken, şahin demeyeyim de doğanlar uçururken arkadaşlar yavrularını uçururken o zaman besleniyorlardı. O zaman bir iki tane kayıp veriyorduk ama şimdi çok farklı arkadaşlar. Yani doğa, habitat Alarm çalıyor aslında, onu da size söylemeliyim. Ben aynı zamanda bir avcı ve doğacı olmak şartıyla devamlı sürekli doğada bulunan biri olarak onu söyleyebilirim. Yani alarm veriyor doğa. Atılan bu gübreler, atılan bu kimyasallar arkadaşlar toprağı da mahvediyor, doğayı da mahvediyor. Yapılan bu pervaneler, yani öyle söyleyeyim, hidroelektrik santralleri, HES'ler, RES'ler, rüzgar enerji sistemleri öyle söyleyeyim. Bunlar arkadaşlar doğayı bayağı mahvetti. Kuşların göç yollarını değiştirdi. Bu yüzden de yukarıdaki yırtıcı arkadaşlar, doğadaki yırtıcı şehir içine indi. Bu yüzden de birçok zorluk yaşıyoruz şu an. Onu da söyleyeyim size. İyi bir gözlemciydim arkadaşlar. İyi bir kuş gözlemciydim Manisa'dayken. Eskisi gibi ötücü kuşlar çok fazla gelmiyor. İstanbul üzerinden göç yaparlardı. Eski gelen sakalar işte ne bileyim artık isketeler, fluryalar, bunlar artık gelmez oldu. Çok az az sayıda geliyorlar. Geldikleri zaman da bizim el birliğiyle halkımız tarafından olan yapılan işte sülolar var, günlündü süloları falan var. Onların etrafına toplanıyorlar. O zaman da avlanmaları ve arkadaşlar bakın nereye gitti görün. O zaman da avlanmaları ve yok olmaları daha çabuk oluyor. Bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi yani doğa alarm veriyor. İmdat frenini çekmiş durumda. O yüzden arkadaşlar doğaya sahip çıkmalıyız. Doğadaki her bir canlıyı kollamalıyız arkadaşlar. Biz bile av yaparken bakın her gün gittiğimiz halde, yani her gün demeyeyim, av zamanı bize müsaade edilen günlerde gittiğimiz sürece çok fazla kuş vurmamaya, bu devlet tarafından bizim yasal hakkımız, çok fazla kuş vurmamaya dikkat ediyoruz. Zaten tavşanla veya ne bileyim işte çok fazla işimiz yok. Yani tavşanlaymış, karacaylıymış, bilmem neymiş, bunlarla işimiz yok. Kuş avlıyoruz ama kuşa da gönül veriyoruz. Bu aynı zamanda bunları da dönem dönem doğada besliyoruz arkadaşlar. Avcılar tarafından yaban kuşları doğada besleniyor. Bizi izleyen insanlar biliyorlar ki 4-5 yıldır doğaya ördek salıyoruz. Başkasına izin yok tabii. Yani keklik falan salamıyoruz. Devlet tarafından salınıyor bunlar. Ama elimizden geldiğince ördek salmaya çalışıyoruz doğaya ve bu da bize yetiyor. Geçen yıl 1000 ördek bu <coughs> Bu yılın ortalarında falan yine bir o kadar. Önceki yıllarda da birçok ördek saldık. Bunların geri dönüşlerini de aldık arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bunların geri dönüşlerini de aldık. Saldığımız ördeklerin yavruları, saldığımız ördeklerin yavruları arkadaşlar, saldığımız ördeklerin yavruları Konya'da görüldü, vuruldu işte, ne bileyim avcılar tarafından yakalandı veya kanadı kırık olarak düştü. Biz bunların hep takipçisiyiz. Burada da böyle kendi çapımızda güvercin bakıyoruz arkadaşlar. Uçurmaya çalışıyoruz. Bunları yaşatmaya çalışıyoruz. Yani bu soya sahip çıkmaya çalışıyoruz. Biz Beyaz İstanbul Güvercin Taşkın Şenveli olarak kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bütün bizi izleyen dostları da doğaya sahip çıkmaya davet ediyorum. Lütfen arkadaşlar, doğanıza sahip çıkın, çevrenize sahip çıkın. Diyeceksiniz ki avcılıkla doğayı korumak çok tezat. Hayır arkadaşlar. Eğer bakın size şunu anlatamıyoruz, yetkililere de bunu anlatamıyoruz. Bir yerde bir hayvandan çoksa mutlaka başka bir yere zarar verecektir. Biz hasat ediyoruz. Bıldırcın fazla olursa bir yerlere zarar verir. Üveyik fazla olursa bütün habitata zarar verir. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Bunların dönem dönem hasat edilmesi gerekiyor. Biz de hasat etmeye çalışıyoruz. Ufak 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 hasat ediyoruz ki denge korunsun. Doğadaki başka dengeler de var arkadaşlar. İşte kurt domuzu, domuz topraktaki bir şeyleri yiyerek veya yediği şeylerin çekirdeklerini doğaya taşıyarak arkadaşlar doğayı dengede tutuyor. Biz de bunun bir parçasıyız. Bizler sizleri seviyoruz arkadaşlar. Beyaz İstanbul Güvercin'den bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beyaz İstanbul Güvercin'de kalın. Allah'a emanet olun. Maşallah evlatlarıma. Arkadaşlar böyle kısacık çektiğim videonun sonuna böyle bir iki takla atan bir beyazımızı eklemek istedim. Tekrardan görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.